Hayat yaptığımız hatalarla ve onların telafileriyle kaimdir derdi ninem. İnsan sürekli kabahatler işler ve bu kabahatleri sıfırlayan tek şey merhamettir. Ben merhameti en çok kuşlarda gördüm. Onların o beklentisizliği, o teslimiyeti ve o masumiyeti hep derinden etkiledi beni. Fakat ben henüz çok küçükken o masumiyeti yerle bir ettim. O günden sonra başıma gelen her talihsizliği buna bağladım. Ben istemeden de olsa masum bir cana kıydım. Ve ömrüm boyunca bunun bedelini ödedim. Annemle babamın gidişini de ona bağladım. Karşılıksız kalan ve içimi kömür gibi yakan sevdaları da. Terk edilişlerimi de buna bağladım. Belki bu yüzden hemşire olmayı seçtim. O küçücük kuşun hayatına karşılık belki bir umut kurtaracağım hayatlar, saracağım yaralar telafisi olur diye. Ama olmadı. Sonra o çıkıp geldi. Babam. İçimde ilk defa bir affedilme hissi doğdu benim. Sanki ilk defa iki yakan bir araya gelmiş gibi. Bütün yarım kalmışlıklarıma inat, belki hayal kırıklıklarıyla geçen ömrümün bir telafisi gibi. Ben Elif, hemşire Elif. Şimdi hayatımın en büyük telafisi için gidiyorum. Babamın yaşaması için. Kendi parçamdan vazgeçmeye gidiyorum. Yeni bir başlangıca. Affedilmeyi umarak.